Merhaba, bugün çalışma hayatıyla ilgili çok önemli bir konuya değineceğiz. KOD29. KOD29 nedir? Bunu Türkiye henüz daha bilmiyor ancak belirli bir kesim biliyor. Özellikle son dönemde Cumhurbaşkanlığı genelgeleriyle bir işten çıkartılma yasaklandı. Bu belirli bir kesime rahat nefes aldırdı. Gerçekten pandemi sürecinde insanlar kovulma riskinden uzak yaşıyorlar. Ancak bu sürenin uzamasıyla birlikte işveren yeni bir adeta eskiden var olan ancak yeni bir icatmış gibi saldırdığı KOD29 uygulaması var. KOD29 nedir? Milyonlarca işçinin işten atılmasına, hatta tazminatsız 5 kuruş para dahi almadan kapının önüne konulmasını sağlayan bir madde. İşte bu tehlikeyi iş dünyasıyla ilgili çalışmalarıyla bilinen, hukuksal çalışmalarıyla bilinen Avukat Gökçe Yabuloğlu ile görüşeceğiz. Hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Nedir bu KOD29 Gökçe Hanım? Herkes KOD 29'dan bahsetmeye başladı. Bugüne kadar biz KOD 29'u hiç duymadık. Yani 25. maddeyi duyduk, 17.
Evet.
maddeyi duyduk. Ama bir de hayatımıza özellikle bu pandemi sürecinin son döneminde KOD 29 çıktı.
Evet.
Bazı insanların adeta feryat ettiğini, ağladığını görüyoruz KOD 29'dan kovulmakla. Nedir bu KOD 29? Kısaca anlatır mısınız?
Evet. Tabii ki KOD 29 öncelikle yeni bir kavram değildir. 25.2 nedeniyle, yani işçinin ahlaka ve iyi niyete aykırı eylemler nedeniyle işten çıkartıldığında SGK'ca verilen koddur. Mesela istifa ettiğinde bu kod 3'tür. Nasıl 3 ise ahlak ve iyi niyet kurallarına aykırı çıkarılmada da 29'dur. İşçi kod 29'da çıkartıldığında işsizlik maaşı alamaz, kıdem ve ihbar tazminatı alamaz. Elbette bir yargılamayla bu feshin haksızlığına karar verildiğinde hem işçilik alacaklarına hem de geriye dönük işsiz kaldığı süreler bakımından toplu bir işsizlik ödeneğine hak kazanabilmektedir. Yani işçiyi bir anda dımdızlak ortada bırakabilen, mahrum edebilen bir koddur bu ve çok fazla suistimalini görmekteyiz. Hani sizin de çalıştığınız sektör olan bankacılıkla ilgili de çok fazla var. Mavi yakada da var bu KOD 29'da çıkarılma. Yani şu an Türkiye için bir mahrumiyet haline dönüşmüş durumda büyük bir kesim için, sizin de ifade ettiğiniz üzere.
Peki biz şimdiye kadar KOD 29'u mesela ben bunca yıllık ekonomi gazetecisiyim, hiç duymamıştım. Neden son 3 ayda yoğun bir şekilde KOD 29'u duymaya başladık? Yani işveren bu işi acaba gerçekten suistimal mi ediyor ya da işten çıkartılmaların yasaklanması nedeniyle İşveren bunu bir araç olarak mı kullanıyor?
Evet, şöyle işten çıkarma yasakları döneminde aslında bunun yaptırımı çok düşük bir şey. Bir brüt asgari ücret idari para cezası. Özellikle çok büyük kurumsal firmalar, bankalar için siz de biliyorsunuz ki belki saniyede kazanılan bir rakam bu. Ama işveren hani bu cezayı ödememek için serbest bırakılan haller var. Bunların ilki KOD29, ikincisi işin sona ermesi, üçüncüsü de iş yerinin kapanması. Yani bunlar son ikisi Temmuz'daki torba yasayla getirilmiş. Bakıyor iş yerinin kapanması sebebiyle çıkarmak mümkün değil. Aynı şekilde işin sona ermesiyle de mümkün değil. KOD 29'a başvuruyor ve maalesef bunun işçinin fesih anında SGK tarafından bir denetimi sağlanmıyor. Gerçekten KOD 29'a uygun bir çıkarma mı diye. O yüzden işçi yargılama sonunda ancak haklı çıkıyor. Mağduriyeti geç gideriliyor. Yani en kolay çıkarma şekli bu ama işçinin en zor haklarına kavuşma şekli de bu. Yani evet, biraz suistimal ediliyor bu. Çünkü bir denetimi yok yani bunun şu an.
Peki bir çalışan işveren tarafından KOD 29'la çıkartıldığı zaman önüne bir belge konuluyor galiba.
Evet.
Bu işçi ne yapmalı? Yani KOD 29'u görüyor mu? Yoksa KOD 29'u işten ayrıldıktan sonra mı anlıyor? Ya da o an işveren bunu KOD 29'dan çıkarttığında nasıl bir tepki vermesi lazım? Yani o belgeyi imzalaması mı lazım?
Hı hı.
O işte önüne iş akdinin feshiyle ilgili sunulan belgeye bir şey mi yazması lazım? Onun biraz hukuksal boyutunu anlatır mısınız? Yani o psikolojiyi yaşayan insan ne yapmalı Gökçe Hanım?
Hı hı. Hı hı. Şöyle zaten genellikle iş akdiniz İş Kanunu madde 25.2 bendi uyarınca feshedilmiştir, bildirimsiz tazminatsız olarak diye bir kağıt gelmektedir. Buna her türlü yasal hakkını saklı tutarak tebliğ etmesini tavsiye ediyorum. KOD 29 yazan şey de işten ayrılış bildirgesi. Yani bu aslında bir anlamda referans kirliliği de yaratıyor. Sizin de sitenizde çok fazla bahsettiğiniz üzere. Yani bunu her hakkını saklı tutarak tebliğ etmesi gerekiyor. Sonrasında yapabileceği şeyler işe iade davası açmak, bir ay içerisinde arabulucuya başvurmak, 6 aydan uzun süreli bir çalışma hayatı varsa o iş yerinde, iş yerinde 30 ve üzeri işçi çalışıyorsa, belirsiz süreli bir iş sözleşmesiyle çalışıyorsa, işveren vekili konumunda değilse işe iade başvurusu yapmak, akabinde de işe iade davasını kazandıktan sonra kıdem ve ihbar tazminatları için yine dava açmak veya işe hiç geri dönmek istemiyordur, doğrudan işçilik alacakları davasını açmak olabilir. İki türlü dava var bununla ilgili.
Ama burada şöyle bir şey, referans kirliliği gibi bir şey söylediniz.
Evet.
Bir kişi işten çıkartıldı KOD 29'dan ancak dava açtı. Geri Tabii ki genelde Türkiye'de geri dönüş olmuyor. İşveren tazminatını ödüyor.
Evet.
Bunu aldı ancak bir sonraki iş hayatına gittiğinde yine önüne gelmeyecek mi bu kod 29? Bir nevi referansını kirletmiş olmayacak mı? Yani bir işveren bu işçinin geçmişini görüyor.
Evet. Tabii ki.
SGK geçmişini.
Hı hı.
Bu kod 29'dan çıkartılmış bir insanın bir başka iş yeri tarafından, çünkü gayri ahlaki diyorsunuz, işe alınması biraz zor olmayacak mı?
Evet, iyi niyet kurallarına aykırı.
Aynı zamanda işçinin geleceğine yönelik de bir kötü, kara bir leke değil mi bu?
Kesinlikle öyle. Ama ne yapılabilir? Şimdi davalar 3 yıldan önce bitmiyor kesinleşmesi. 3 yıl içinde bu kişi ne yapacak? Bir iş bulacak. Bu 3 yıl içinde mağduriyeti yaşayacak ama davayı kazandıktan sonra bu fesin haksızlığına, hukuksuzluğuna karar verildiğinde yeni işlerinde bu kararı götürebilir yeni işverenlerine.
Ama SGK'daki kod 20 değiştiremiyor bunu.
O değişmiyor. Değişmiyor maalesef.
Bu korkunç bir olay. Yani insan haklarına aykırı bir olay.
Evet. Yani sadece fesin mali sonuçları mahkemece karara bağlanıyor.
Evet.
Mahkeme kodun değiştirilmesine karar vermiyor. Ve bu haksız fesih nedeniyle karar kesinleştikten sonra toplu bir işsizlik maaşı alabiliyorsunuz o işsiz kaldığınız süreler açısından.
Ama yani bununla ilgili Çalışma Bakanlığı'nın mutlaka bir tedbir alması gerekiyor. Çünkü burada bir insanların geleceğine yönelik korkunç bir şey.
Yani evet.
Çünkü özellikle bankacılık sektöründe sizin de müşterilerinizin büyük bir bölümü, müvekkillerinizin büyük bir bölümü genelde bankacı.
Hı hı.
Bankacılık dünyasından çok geniş bir müşteri kitleniz var. Ve bunların çoğunun da referans kirliliğiyle geldiğini görüyoruz. Yani bankası işten çıkartırken başka bir bankaya gitmemesi için, çünkü başka bir bankaya gittiği zaman oradan ister istemez kendinden müşteri alır götürür diye bunun bir süre en azından önünü kesebilmek adına referansını kirletiyor.
Evet. Hı hı.
Yani kod 29'u belki yasal olarak yazmıyor oraya ama diğer türlü yazıyor ve binlerce mağdur var ortada. Şimdi bir de böyle bir kod 29'u kullanmaya başladıklarını görüyoruz ki bunu mavi yakalılarda da var. Bu konuda mutlak surette bir düzenleme gerekiyor.
Evet.
Ben hukuksal sürece biraz değineceğim.
Evet. Tabii.
Kod 29'dan çıkartıldığını bir kişi daha sonra öğreniyor. Hemen öğrenemiyor anladığım kadarıyla. Yani
Evet, işten ayrılış bildirgesinde yazıyor.
evet, onu da alıp tekrar incelemesi lazım. Biraz detayı. Ne yapması lazım o an? Yani en kısa süreçte bunu kaldırma ya da bunu hayatını idame ettirebilmesi için yapması gereken ne? Bir hukukçuya gidip müracaat edecek ama yine bir süreç gerekiyor değil mi?
Tabii ki bir yargılama süreci gerekiyor ve maalesef dediğimiz gibi bu kod 29 değişmiyor. Aslında yapılması gereken şey belki de mahkemelerin fesin haksızlığına karar verdikten sonra bu kodun da değiştirilmesine yönelik bir karar tesis etmesi.
Evet.
Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nca da hani bu kodun değiştirilmesine yönelik çalışmalar yapılması olmalı. Dediğim gibi bir ay içerisinde işe iade başvurusu yapabilir arabulucuya. Sonrasında da işçilik alacakları için dava açabilir. İkisi beraber açılması usulen doğru görülmüyor.
Evet.
Çünkü işe iadede amaç işe geri dönmektir. Kıdem ve ihbar tazminatı davasında amaçsa benim iş akdimi feshettiniz, ben bunu kabul ediyorum, alacaklarımı verin demektir. Amaç açısından birbirinden zıt olduğu için genelde yapılan işe iade davasını kazanıp işe başlatılmayınca sonra bu davaları açmaktır. İki şekilde dava var. Yani manevi tazminat davası da belki açılabilir. Gerçekten fesin haksızlığına karar verildiyse. Ama Türkiye'de manevi tazminat davalarında maalesef siz de yazmışsınız çok yüksek rakamlar çıkmıyor.
Yani şimdi beni işverenim kod 29'dan çıkarttı. Geçmişimi lekeledi ki resmen referansımı lekeliyor ve ben buna
Evet. Ahlaksız bir işçiymiş gibi lanse ediliyorsunuz.
davayı kazanmama rağmen hiçbir bir şey yapamıyorum. Yani burada da bir ciddi bir haksızlık var.
Evet, burada da büyük bir boşluk var. Yani bu konuda bir torba kanun çıkmalı veya mevcut iş yasasına eklenmeli bu. Fesin haksızlığına karar verildiğinde işten ayrılış kodu buna uygun olarak güncellenmelidir şeklinde bir düzenleme yapılması faydalı olur ve bu referans kirliliklerini belli bir dönemden sonra düzeltir diye düşünmekteyim. Yani ben de sizin gibi bir iyileştirici yol olması gerektiğini düşünüyorum bu konuda.
Peki Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle yasaklanan işten çıkartılmaların etkisi var mı bu kod 29'un son dönemde yaygın olarak kullanılmasında?
Tabii ki çünkü şu anda dediğim gibi işveren bir idari para cezası ödeyecek. Ödemeyeceği 3 halden birisi bu, en kolayı bu. İş yerini kapatılması sebebiyle işçi çıkarmak için gerçekten iş yerinin kapanışının olması gerekiyor.
Evet.
Veya bir projenin sona ermesi için gerçekten onun sona ermesi gerekiyor. Ama kod 29'la işten çıkışı kimse denetlemiyor. SGK bakmıyor. Gerçekten bu ne yapmış da kod 29'la çıkarılmış diye, ancak mahkeme süreci sonunda ortaya çıkıyor. Mesela pek çok sendika da benim gibi bu konuda itirazcı oldu. Neden bunu SGK denetlemiyor kısa bir süre içerisinde diye. Bu denetim olmadığı için yani gerçekten sudan sebeplerle işini yapmıyor, devamsızlık yapıyor ve netice itibariyle ahlaksızlık yaptı, iyi niyet kurallarına aykırı davrandı diye. Yani işten kovulmak ve insanları da çok rencide edici bir şey.
Bu önlenemiyor. Yani bu işten çıkarma yasakları kolaylaştırdı. Buna sığındırıyor işverenleri.
Burada biraz sendikalara da çok iş düşüyor. Özellikle Türk İş gibi, DİSK gibi büyük konfederasyonlar bunu gündeme getirmeli.
Evet.
Özellikle Çalışma Bakanlığı ve meclisteki bazı milletvekilleri, özellikle bu konuya hakim milletvekillerinin Türkiye'nin yeniden gündemine böyle bir şeyi sokmaları lazım. Peki ben yine KOD 29'dan devam etmek istiyorum.
Tabii.
En çok hangi sektörde KOD 29'la işten çıkartılma görülüyor?
Yani şu an hemen hemen her sektörde benim mesela kurumsal firmada yıllarca çalışmış, hiçbir uyarısı olmayan, çok iyi kişilik envanteri düzenlenen, işlerini full yapan bir müvekkilim, yani yaşı da çok genç olmayan bir müvekkilim de çıkarıldı. Mavi yakalı işçiler de çıkartıldı. Farklı bir gazetede haber olmuştu. İş yerine kek yapıp götürüyor. Burada sözde şey yaptığı için, iş yerinin düzenini bozduğu için yine kod 29'la çıkartılıyor. Yani hemen hemen her sektörde var.
Yani iş yerine kek götürmek dahi gayri ahlaki.
Bankacılıkta da var. İş güvenliğini bozmak. Evet, iş güvenliğini bozmak sayılıyormuş. O yüzden kod 29'la çıkartıldı bu fabrika işçisi bayan mesela.
Ama şimdi bir sonraki iş yerine gittiği zaman KOD 29'u ben iş yerine kek götürdüğüm için aldım diye izah edemeyecek. Yani buna kimse de inanamayacak.
Yani mahkeme kararını gösterecek anca ama bu da yıllar alır.
Ama işte yıllar alır. Dediğiniz gibi çok uzun bir süreç. Bankacılık sektöründe KOD 29 kullanılmaya başladı diye duyuyoruz.
Hı hı.
Özellikle bazı ikale yöntemiyle anlaşmalı çıkartmalar vardı.
Hı hı.
Buna yanaşmayan kişilerin bu tür tehdit aracı olarak kullanıldığını görüyoruz. Size de geliyor mu bu konularda şikayetler? Yani bankacılık sektörü de artık KOD 29'a sığınmaya başladı diyebilir miyiz?
Tabii ki özellikle sizin sitede, sizin platformunuzdan bu konuda danışmak için bana başvuran çok fazla bankacı var. Gerçekten yılların kıdemli çalışanları, sicillerinde kötü bir şey yok. Özellikle yaz aylarında yerli sermayeli bir banka bir anda şube personelini bir gecede evden çalışma sistemine geçirdi. Tamam, iş sağlığı ve güvenliği için bu işçi lehine gözükebilir ama evde sanki bu insanlar çalışırken yemek yemiyormuş gibi yemek ücretlerinde kesintiye gittiler. Onun haricinde şubede çalışırken maaşına ek olarak aldığı kasa tazminatını kestiler. Yani bu insanların 1000-1500 lira bir zararları oldu. Üstüne daha ağır bir iş yaptılar. Normalde bu çalışma koşullarında esaslı değişikliktir. Ama ne yaptı o banka? Görevi yapmamak için ısrar etme bendinden bu kişileri uyardı ve bu kişiler dayanamayıp işi yapmayınca da haksız nedenlerle kod 29'la işten çıkardı. Yani hem işini ağırlaştırdı hem özlük haklarını sınırladı. Ondan sonra da işi yapmıyormuş gibi kod 29'dan çıkardı.
Şimdi bu kod 29'un hangi durumlarda yasal olup hangi durumlarda olmadığını da birazdan açıklayacağım sohbetimiz sırasında.
Peki hedef baskısı özellikle son dönemde özellikle bankacılık sektörü ve sigorta sektöründe hedefe dayalı bir çalışma sistemi geliştirilmiş ve gerçekten pandemi sürecinde olunmasına rağmen insanların ekonomik ciddi bir kriz yaşamasına rağmen yani ürün satmakta zorlanılıyor. Buna rağmen hedeflerin normal pandemi sürecinin de dışına çıkıldığını görüyoruz. Biraz da KOD29 tehdidiyle bu hedef baskısı gitgide artıyor. Peki sizin de söylediğiniz gibi hangi durumlarda yapılması gerekiyor? Ne yapılması gerekiyor?
Yani bu kod 29'un hangi koşullarda yasal olup hangi durumlarda olmadığı.
Evet. Yani hangi koşulda evet bu buraya giriyor diyebiliriz?
Az önceki sorunuza istinaden görevi yapmamak için ısrarcı olma özelinde konuşmak istiyorum. Çünkü bankacılık sektöründe en çok uygulanan kod 29 hallerinin birincisi işçinin yapmakla ödevli bulunduğu görevler kendisine hatırlatıldığı halde yapmamakta ısrar etmesi. İkincisi işverenin güvenini kötüye kullanmak. Bir üçüncüsü de işverenin meslek sırlarını ortaya atmak. En çok yani size de gelen şikayetler bu yöndedir. Sözde bu bahanelerle kod 29'da çıkartılan kişilerdir. Görevi yapmamak nasıl, hangi durumda legal olur? Öncelikle yani siz bir işçiyi görevi yapmadığı için işten tazminatsız çıkarıp da sonucunda haklı olmak için bir, işçinin keyfiyetle bu işi yapmaması lazım. Canı istemeyip yapmamak gibi bir durum olması lazım. İkinci olarak siz bununla ilgili bir hatırlatmada bulunmanıza rağmen yapmaması lazım. İşçinin haklı bir nedeni olmadan yine birincisinde açıkladığım gibi keyfi bir şekilde yapmaması lazım. Bu durumlarda kod 29 hallerinden birisi olan görevi yapmamakta ısrarcı olmak yasal olacaktır. Ama mesela siz bu işçinin çalışma şartlarını ağırlaştırıyorsanız, özlük haklarını sınırlandırıyorsunuz, fazla mesai yaptırıyorsanız onayı olmamasına rağmen işçi bunları yapmak istemiyorsa bu görevi yapmamak için ısrarcı olmamak olmaz. Veya bir kere görevini yapmadı, direkt işten çıkartıyorsanız bu da yasal olmaz. Öncelikle uyarı yapılmalı, işçinin görev tanımı içinde olmalı, işçi keyfiyetle işi yapmaktan kaçınmamalı. Yani kaçınmalı yasal olması için bu fesin. Tersi durumlarda hukuka aykırı oluyor ve işçilerin işe iadesi, işçilik alacaklarının ödenmesi gibi işçi lehine sonuçlar gündeme gelebiliyor.
Peki işçinin bu son dönemde bazı kuruluşlar tarafından zorla mesaiye zorlandığını ya da ekstradan dışarıya mesela bir bankacının bir emlakçıya ya da işte başka bir müşteriye pandemiye rağmen riskli olmasına rağmen satış için gönderilmesine neden oluyor. Burada işçi ben buna gitmiyorum, bu benim sağlığım açısından zararlı dediği zaman Burada işveren kod 29'u kullanabilir mi?
Görev tanımı içerisinde varsa iş sözleşmesinde yaptığı işin niteliği gerektiriyorsa maalesef diyemez. Ama fazla mesai konusuna gelirsek yakın zamanda bir Yargıtay kararı var.
Evet.
Şöyle, işçinin fazla mesai konusunda yazılı bir onayı var mı yok mu ve bu fazla mesai istenen bir iş acil mi, olağanüstü bir halden mi kaynaklanıyor, bunun değerlendirilmesi lazım. Örneğin mesainin bitmesine çok az kala bir işçinin işi yapmaması nedeniyle işten çıkartılmasını uzun sürecek ve dolayısıyla fazla mesai gerektirecek bir iş verilmesini, işin acil olmaması ve işçinin de fazla mesainin bulunmaması nedeniyle Yargıtay haksız buluyor.
Evet.
Bu işçinin fazla mesai için verdiği bir onay yok. Bu işte acil değil. Adam benim çıkış saatime yakın, bana böyle bir iş veremezsin, fazla mesai yapmak gibi bir mecburiyetim yok diyerek iş yerini terk ettiğinde bu işçi işten çıkartıldığında bu haksız olur. Öncelikle fazla mesai onayı var mı yok mu ona bakılacak. Ayrıyetten onay yoksa da acil ve zorunlu mu? Olağanüstü bir hal kapsamında mı isteniyor bu iş, ona bakılacak. Bir de şöyle bir şey var. Hani insanların boynunda bir zincir değil bu fazla mesai onayı. Siz işverene 30 gün önceden yazılı olarak bildirerek bu onayı geri çekebilirsiniz. 30. gün sonundan itibaren fazla mesaiye zorlanamazsınız. Bu nedenle tazminatsız olarak işten çıkartılamazsınız. Çıkartılırsanız bu hukuka aykırı bir fesih olur.
Tabii bu şöyle de bir Türkiye gibi iş gücünün, emeğin yok sayıldığı bir ülkede bir işçi ben seninle bu konudaki sözleşmemi feshediyorum, değiştiriyorum deme hakkına sahip mi? O da tartışılır.
Yani yazılı olarak yapılmasında fayda var. Maalesef Türkiye'de pek çok şeyin garantisinin olmadığı gibi istihdamın da garantisi yok. Bu pandemi döneminde dünyada bence hiçbir yerde istihdamın garantisi yok. O yüzden bazı şey işten çıkarılma, atılma ihtimalini de göz önüne alabilen kişilerin bunu yazılı olarak yapmalarını ve mutlaka şahit bulundurmalarını tavsiye ediyorum. Çünkü hukukta en önemli şey ispattır. İspatsız bir dava ne kadar haklı da olsanız kaybedilmeye mahkum bir davadır.
Peki, çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Bir sonraki yayınımızda KOD 29'un yanı sıra özellikle haksız işten çıkartılmalar, tehdit, çünkü KOD 29 aynı zamanda bir tehdit unsuru. Bunlara da değineceğiz. Bu konuda sorularınızı Yeniçağ televizyonuna bildirebilirsiniz. Bir sonraki programımızda bu soruları Avukat Gökçe Yabuloğlu'yla cevaplandıracağız. Teşekkür ediyoruz bizi izlediğiniz için.